Evini özlüyorsun biliyorum. Evine de, oğluna da çok yakında kavuşacaksın.
Kasadan çıkan belgeler bunlar komiser bey.
İhbar doğru amirim. Altın kaçakçılığı. Daha yüzlerce külçe altın var kolilerde.
Çabuk sorguya alın adamları. Bu işin arkasında kimler varmış görelim.
Emredersiniz amirim. Hadi hadi arabalara, arabalara. Hadi daha çabuk.
Yılmaz Bey, yardımlarınız için teşekkürler.
Buyurun.
Sayenizde büyük bir altın kaçakçının önüne geçtik. Hadi toplanın, hadi toplanın. Hadi.
Senin yüzünde avundum. Senin yüzünde kayboldum. Sadece senin için yaşadığımı anlayacak mısın Filiz?
Meleğimmiş. Cezanı benden bulacaksın Cem Akman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.